Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, e, video çekeceğiz. Minecraft video çekeceğim. Çünkü kaç gündür video gelmiyor. Bu arada arkadaşlar size de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar e, niye kaç gündür video gelmiyor onu size söyleyeyim. Arkadaşlar biz hiç internet işlemiyor. Sıfır internet. Hmm, işte onun için de hiçbir şey çekemedim. İnternet gelene kadar elim kolum bağlı. Sadece gezdim. İşte öyle ama bugün sizinle yine bir seriye başlayacağız. Neyse. Videomuza like atıp abone, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu video elli like gelirse, yüz elli, yüz elli like gelirse, elli like. Ay bilmiyorum ya. Like atın, bir de abone olun. Bir de şu alttaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ben ilkten biliyor musun ne düşünüyorum? En birinci ben buradan bu alttan odunlu yapayım. Ben arkadaşlar en birinci şuradan kazma alayım. Crafting'i alayım da sonra önemli olur. Şimdi şunu geçiyorum. İki, bu da böyle bir işimiz yok. Bak ilk önce her şeyini taş yapalım. Niye? Çünkü taş daha güzel. Arkadaşlar siz videomu sevmiyor musunuz ya? Hiç like gelmiyor videoma. Ben çok üzüldüm. Lütfen bir tane like patlaması yapın ya benim için. Sadece işte. Bu arada arkadaşlar sihirbazlık videoya çekeceğim ben. Sihirbazlık TikTok TikTok mu, YouTube'e mi bilmiyorum ama sihirbazlık videoya göndereceğim size. Siz de arkadaşlar sihirbazlık öğrenebileceksiniz. Sihirbazlık malzemeleri çok basit. Top. İşte bir şey. Küçük toplar işte. Anladınız mı işte öyle. Çok basit sihirbazlık olacak. O kadar. Neyse arkadaşlar ben bayağı bir taş kazıp gelelim. Şöyle sıkalım arkadaşlar. Şimdi bu crafting bakayım. Ben stick yapayım. Sen de sen taş kılıç, taş balta, taş şey. İlk bölümü maden gibi düşünüyorum. İlk bölümü ev mi yapsam? Ne yapsam? Kafam çok karışık var. Neyse tarihte kaç aydır, aydır. Bir ay değil ya da iki ay değil. Video atmadım hem de şey Minecraft'ta çok uzun zamanda oynuyorum. Bu arada arkadaşlar bu seriyi seviyorsanız like patlaması yapın. Like like like. Bambu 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 arkadaşlar ilerleyen zamanlarda o da ee, şey yazmış. Kim yazmış? Güçlü vallahi hiç alamadım ama yok be. Ne yapacağız? Şu an arkadaşlar ben bazı koşacağım. Bir şey, bir şey arayacağım. Neyse o zaman koşalım.
Arkadaşlar birazcık da odun kazalım. Ev arkadaşlar bilmiyorum hangi odundan yapalım ya. Hem burada acıktık ama bayağı acıktık. Bayağı acıktık. Lan gel lan buraya. Tamamdır. Kara odunu toplayalım. Eğer odunlukla işimiz olursa odun toplayalım. Stick falan yapırsak. Acıktım ama koyun da yok, inek de yok. Yani hiçbir şey yok. Bir küçük ya filan filan. Yani ve kara odunları yapmak istiyorum ama hmm, kötü değil. Aa, inek. Bekle inek geliyorum. Yine ham ham yapacağım. <laughs> İlk bölümde bir demir kılınç, demir balta şu an yapma. Öl. Lan sonra yaklaşma lan senin manyağı. <laughs> Koyun da bulduk mis gibi. Aslında bu koyunlar şey ee, şeyini alırsak daha güzel olur. Ona dokunmayacağım, o önemsiz. Bir de ağ lazım. Beyaz yani beyaz. Şimdi ben buraya bir tane fırın atayım. Bu lazım. Burada hemen ete dönüşsün. Ay dönüşsün niye? Et olsun. Ah, ben de böyle oldum kazayım. Abi ev bilmiyorum ne yapsam ne etsem. Abi madem yesek ilk bölümden bir demir set olalım. Demir abi. Abi sıyır oldu. Nasıl kazayım onları? Kaç dakika oldu ya bu video? Ama dört dakika olmuş benim. Abi video sadece odun kazmakla geçecek çünkü. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Atlamışım sonunda. Abi çok şa çok şaşıyorum. Etten ya da çok işte. <laughs> Hiç abi bak o kadar Minecraft oynuyordum. Hmm, ne kadar acıkmışım ya. O kadar Minecraft oynuyordum. Etler bu kadar hızlı pişmiyor. Ne bilemedim yani. İlk bunu ev mi yapsak? Evet ev yapayım ben. Akşam e, bir ay kız ay ya gibi yazmıyor. İlk bunu ev yapacağız da abi bakın şimdi. Güzel bir yerlerde ev istiyorum. İşte çoklu maden olan, bayağı bir maden olan yerlerde istiyorum yani. Tamam evler de pis. Abi var ya. Bu video. Bu kaç gündür video gelmiyor. Sebebini de söylemiştim zaten. Söylememe gerek yok. İnternette yok. Bu internet çok güzel işliyor. Niye gitti bilmiyorum yok.
Video çekeceğim gün gitti ya. Bakın. Video çekeceğim gün gitti. otuz iki otuz iki altmış dört yapar. İşte bu akıl zeka. Ne akılsız. Akıllıyım akıllıyım. on tane isteğimiz oldu. Tamam, at gitsin gitsin. Odunlar şöyle şöyle tamam. Şimdi abi sorumuz bu. Ne yapacağız? Biz gidelim. Koyun oynayalım, öyle bir şey yap. Ben, ben dolaşıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar doğrusu. Ah! Doğrusu o kadar kötü bir yerde doğmuşum ki. Hiçbir şey tam maden çok. Oha ne de çok koyun. Gene. Tamam abi. Üç tane şeyimiz oldu. Koyunumuz oldu. Şimdi gidelim biz şey madene. İlk bölümden maden. Çünkü abi ilk bölümden demir eşya yapacağım. Yani ben sabırsız bir insan. Sonra elmas bulacağız. Ende gideceğiz. Ende ne ya? Ay kömürümüz yok. Abi madende en nefret ettiğim şey. Abi şimdi hiçbir şey görmeyeceğim. Dondu. Ay bir şeyden çık. Yabancı. Gece, gö gece görüşümü alsam yok, bu da hile olur. Ben hileci bir insan değilim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an telefon ışığım bayağı arttırdım. Hı, tamam görüyorum. Sıkıntı yok. Hmm, koskoca madende demir var ama kömür yok. Abi kaç tane demir kadını görmüyorum. Demir alayım bari. Abi bir şey görmüyorum, çok korkuyorum. Çık madenden. Abi ya çok sıkıcı. Allah nasıl. Şurada azıcık alalım. Çok olmaz. Evet böyle gece düşüyor sanki. Tamam.
Bir tane demirimiz var.
Tamam ne eksik var. Dümdüz gidelim ya. Yine çıktık ya. Gece düşmüş Allah. Lan uyan be, ne uyudun? Abicim lütfen. Köye gitmek istiyordum. Madene gitmek istiyordum ama madene de gidemiyorum çünkü şeyim yok. Ne? Işığım yok. Keşke sandıklarını oynasaydım. Hmm, Allah Allah. Delireceğim. Ben bir korkmaz adam. Hmm, hmm, hmm. Lan tıkla be. Neyse biz bu oyunda. Ben bir kork... Oh, o ne ya? O ne abi, bir şey gördüm orada.
Lan. Lan abi vallahi gezmek çok kötü bir şey. Ben arkadaşlar ee, bataklığa gidiysem çok güzel olacak. Çünkü orada bayağı bir elmas çıkıyor benim bildiğim. Niye yürüyemedim ya ben? Abi ne kadar çok acıkıyorum. Neyse ba ba madem ya. Madem o. Madem o. Madem o. Kafamı kıracağım. Madem nerede? Hmm, abi maden neydi ya? Hmm, şansımı tükürüyorum. Ne kadar şanslı bir insan ya. Hmm. İnşallah buradan gidiyor ya. Tam madene düşük yoksa. Hmm, ay vay ya. Çıkıyor adam. Hmm, hmm, çıkıyor adam. Hmm. Yok yok. Of be. Abi gerçekten hile değil. Kendim kendi kendime buldum. Hmm. Ah, kız kız. Sonunda. Tamam. Ay kardeşim nasıl çıkacak ya? Oha. Kaç çıktı. Tamam bir şey yapacağım. Bunlar gitsin. Ben şöyle. Bayağı bir kömür yapayım. Kömür şöyle. Şurada şurada. Tamamdır. kırk tane bir şey oldu. Çok güzel. Bayağı bayağı bir kömür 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 bitti mi? Bitti. O zaman aşağı dönmeye devam. Devam. Ne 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 bu takılıyor. Neyse neyse sen çok çıktı. Of şimdi. Evet. Şu katman arkadaşlar, katman karşısına geldim. Yine de bir şey çıktı. Gerçekten çok kötü ya. Hı, hı, hı. Hı, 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 hı. Hı, hı. Hı, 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 hı. Evet, ne kadar kalmış? Ha, ay ya. Yeter, çıkmak istiyorum artık. Ah. Sanki abi dağdan çıkıyorum, yok be. Oh. yirmi dokuz taşım kaldı çıka çıka. Yok abi. Gel neyse, onu duymayacağım. Neyse biz gezelim ya, gezelim gezelim. Abi maden çok seviniyorum. O işte sevindim.
Hmm, bu ne ya? Işık geliyor. Lan mı acaba? Lan ne la ne ma? Hiçbir şey yok. Hmm. Abi galiba bu video çok sıkıcı geçecek ya. Arkadaşlar siz buradan çölebilirsiniz. Rica ediyorum. Ben de patlayacağım. Hiçbir şey yok abi. Kazmanın canı sıfır. Olmadı. Sonunda, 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 sonunda. Maden. Sonunda maden buldum. Aa, düştüm, can kalmadı. Neyse ya. Madenin iş maden içine her ses çıktı. Acaba o ne? O ne? O ne? O ne? Bu ne? Ana portal. Lan keşke elmas kazma olsa be. Kaçtı. Abi demir kazma yapalım. Bu altından kazma alayım abi. Altından kazacağım. Ölmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Lan oha oha. Şimdi bak. Oha abi. Koluma üç dikenler biz. Dikenler bilmiyorum. Diken dikenler altın biz. Bu demire İstanbul altın hemen var. Vallahi çok işime yarayacak. Bunu takacağım ben ya çok çünkü koluma olduk artık. <laughs> İskeletler bizi vurunca canlılar gibi. Ya bütün yağ takacağız. İki pisi yeter ya. Şu şunu bunlar kazmak istiyorum. Kazmak. Bunlar kazamıyor. Kazılmıyor. Neyse arkadaşlar. Hayat böyle işte. Bu da pişin ya pişin. Arkadaşlar valla bu altınlar kazmak istiyorum. Bayağı bir üç tane altın mıydı neydi unuttum. Video kaç dakika ya? Oha on dört dakika olmuş. Neyse. Ee, bir tane daha fırın yapalım. Bu arada yemek vardı. Şöyle. Pişteme. Pişmiş. Oo. Gençler.
Merhaba arkadaşlar.
Yanında insan ya.
Ben de buradayım.
Videomuzda olmaz olmaz Aysun. Şimdi geldi daha. Neyse.
Lan git o onları kazsana. Sen niye burada duruyorsun? Boş boşuna bir şeyler yapıyorsun.
Kanka stick yapıyorum.
Stina, aa, demir kazma mı yapacaksın?
Aç demir tane taş kazma kazabilir miyim kanka?
Hayır, öyle biliyordum ki arkadaşlar. <gasps> Bilmiyordum ki kardeşimin demir kazması yok.
Ne al.
Yani düşecek.
Kanka yok tabii daha yeni yeni. Aa düşme.
Düşecek. Git.
Lan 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 ölüyorum. Abi bin aldın mı lan?
Abi hiçbirini almamışım.
Yazık sana.
Abi gerçekten yazık ya.
Kanka öleceksin ya.
Dur elinize elinize can gitmiyor.
Aptal. Onun altına blok koy ki düşmesin.
Koyacağım koyacağım koyacağım. Bu sefer tedbirli olacağım.
Kesin kesin.
Hı, kırıyorum.
Niye kırıyorsun o?
Koydum koydum.
Kanka odun yanacak.
Biliyorum biliyorum kanka.
Yandı da. Boş boşuna gitti odun.
Benden akıllı mısın sen? Ah, yanamazsın.
Sen yanıyorsun.
Ah ölüyorum. Anne. Ah. Onu alacağım.
Bak. Ya ben sana yardımcı olayım alman için.
Ne yaptın Sultan? Ben onu
Ver.
Lan opsiden. Akşam ben bu opsiden kırk. Şu an açtım opsiden ben kaldım.
Şimdi dur.
Şimdi, şimdi bak.
Şimdi. Hayır kırma.
Biliyorum biliyorum. Altına taş koyacağım.
Hı. Aferin. Bundan kaç tane altın çıkıyor acaba?
Bunu dokuz kanka.
Düştü mü ya? Oha.
Buradan.
Kömür kaz bari ışığın olsun abiciğim. Ay kardeşim.
Kanka bayağı var ya.
<clears throat> Bu video birazcık uzun oldu.
Ah. Bayağı uzun oldu kanka.
Bayağı uzun oldu. İstersen bitir artık.
Ne bitireceğim bitireceğim.
Arkadaşlar sıkılır. Sıkılır mısınız arkadaşlar?
Bu arkadaşlar bu kadar izlendiyse like atmayı unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hey, neyse arkadaşlar video bu kadar.
Abicim sen kendine küçük bir kulübe yap.
Ne kulübesi ya?
Aa yatağım varmış.
Bu da video bitsin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gelen bölüm daha eğlenceli olacak.
İnşallah.
Evet kanka.
Gelen bölümü belki ben çekerim.
Ne? Bunu mu?
Hayır.
Yok belki evet artık gibi. Belki de ikimiz oynarız oyunu. Neyse bilmiyorum.
Nasıl ikimiz oynayacağız acaba?
Neyse arkadaşlar ee, bay bay, hoşça kalın.
Kan atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Videomuza like, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.